Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye vize nasıl alabilirler? Vize almak için nereden başlamalıyım? Vize alırken nelere dikkat etmeli? Hangi vizeye başvuru yapmanız lazım? Vize ücretleri ne kadar? Vize başvurularında hangi evraklar lazım? Farklı bir ülkede bulunan Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye nasıl gelebilirler? Bu ve bunun gibi birçok sorunun cevabına hazırsanız gelin hep birlikte bakalım. Vize alırken nelere dikkat etmeli? İlk etapta pasaport süresine dikkat etmeniz gerekiyor. Vize başvurularında bulunabilmeniz için pasaportunuzun süresinin seyahat tarihinden itibaren altı aylık geçerlilik süresi bulunmalıdır. Pasaport süresi az kalmış ise pasaportunuzu yeniledikten sonra vizeye başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu unutmayın, Türkmenistan vatandaşları Türkiye'de pasaport yenileme işlemleri yapamıyor. Pasaportunuzu yeniledikten sonra vize işlemlerinize başlamanızı tavsiye ediyorum. Vize alırken dikkat etmeniz gereken bir diğer husus nedir? Vize amacınıza uygun vize başvurusunda bulunmaktır. Neden önemli? Kısa bir örnekle anlatalım. kırk beş yaşında bir Türkmenistan vatandaşı öğrenci vizesine başvuru yapması sizce mantıklı mı? Evet, tam da bu noktada vize amacı çok önemli diyebilirim. Peki kırk beş yaşında biri hangi vizeye başvuru yapması lazım? Örneğin çalışma vizesi olabilir veya herhangi bir rahatsızlığı varsa Türkiye'de tedavi almak için tedavi vizesine başvuruda bulunabilir. Bunu da anladıysak geçelim diğer sorumuza. Vize almak için nereden başlamalıyım? Bu soru da bize çok sık soruluyor ve vize almak için nereden başlamalıyım sorusu herkesin merak konusu. Öncelikle az önce söylediğim gibi pasaport süresi yeterli mi ona bakmamız lazım. İkincisi, hangi vizeyi alacaksanız ona karar vermemiz lazım. Üçüncüsü, alınacak vize için gerekli evraklar nelerdir? Örneğin çalışma vizesi almaya karar verdiniz. Çalışma vizesi için gerekli evrakları hazırlamamız gerekiyor. Gelin çalışma vizesi için gerekli evraklar listesine detaylı bakalım. Çalışma vizesi almak isteyen Türkmenistan vatandaşları beni dikkatlice dinlerseniz çalışma vizesi almak için gerekli olan evrakları öğrenmiş olursunuz. Ve ayrıca gerekli evrakların linkini açıklamalara bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Sevgili izleyenler, hangi vize için gerekli evrakları istiyorsanız bize yazın, gerekli evraklar listesini size gönderelim. Ben bu videomuzda çalışma vizesi için gerekli evrakları ele alacağım. Çalışma vizesi için gerekli evraklar listesini ekranda sizlerle paylaşacağım. Gelin hep birlikte inceleyelim. Birincisi olarak başvuru tarihinden itibaren en az altı ay geçerli süresi olan pasaport ve pasaportunuzun fotokopisi. iki. Türkmen pasaportunuzun fotokopisi, yani yurt içi pasaportunuzun fotokopisi. bir, üç, beş, dokuz, otuz ikinci sayfalarının fotokopisi lazım. Unutmayalım.
Üçüncüsü adli sicil kaydı. Adli sicil kaydı başka bir deyiş, deyişle sabıka kaydı arkadaşlar. dört. iki adet biyometrik fotoğraf. beş. Seyahat sağlık veya özel sağlık sigortası, ikisi de lazım arkadaşlar. Vize merkezinde yapacaksınız. Unutmayın, Türkmenistan, Türkmenistan'da bulunan Aşkabat'ta vize merkezine giderken seyahat ve sağlık sigortanızı kestireceksiniz. altı. Türkiye'de bulunan işvereninizden istenecek evraklar listesi. Burası çok önemli. Bunu işvereninize göndereceksiniz. İşvereniniz bu evrakları size göndermesi gerekiyor. Online olarak tarayıp gönderebilir. Birincisi, işvereninizden istenecek evraklar listesine dahil olan iş sözleşmesi işçi ve işveren arasında yapılır. İşvereninizden davet mektubu, imzalı, kaşeli ve noter onaylı, faaliyet belgesi iş yerinize ait, iş yerinize ait vergi levhası, ticari sicil gazetesi, işveren kimlik fotokopisi. İşvereninizden istenecek evraklar listesi. Eğer bir firmada, bir tekstil firmasında çalışıyorsanız veya başka bir firmada çalışıyorsanız bu evraklar gerekiyor. Ev hizmetlerinde çalışmak isteyen yabancı kardeşlerimiz için gerekli olan evraklar nelerdir? Onu da kısaca özetleyelim. İş sözleşmesi işçi ve işveren arasında yapılır. İşvereninizden davet mektubu, imzalı ve noter onaylı olması lazım. İşveren kimlik fotokopisi, işverenin detaylı nüfus kayıt örneği, işverenin ikametgah adresini, yerleşim yeri belgesi, bakımı yapılacak şahsın kimlik fotokopisi, ev hizmetlerinde çalışacak olanlar için söylüyorum, altını çizerek söylemek istiyorum. Bakımı yapılacak kişinin güncel yerleşim yeri belgesi E-Devlet'ten alınabilir. Ve son olarak gelir beyanı. Değerli izleyenler, bunlar işvereninizden istenecek evraklar listesi. Geçelim diğer kaldığımız yerden sizden istenecek evraklara. Doğum belgeniz, Türkçe tercümeli ve noter onaylı. sekiz. Yerleşim yeri belgesi, diğer bir deyişle adres beyan belgesi, Türkçe tercümesi ve noter onaylı olması gerekiyor. Sizden istenilecek, unutmayın. Doğum belgesi ve yerleşim yeri belgesi ve son olarak medeni hal belgenizi. Medeni hal belgenizi de Türkçe tercümesi ve noter onaylı olması lazım. Bu evrakları hazırladıktan sonra ne yapmamız lazım? Tüm bu şartları karşıladığınızdan emin olmadan başvuruya devam etmeyiniz. Bu evrakları hazırladık diyelim. Sonra ne yapmamız lazım? Tabii ki de vize işlemleri olan şahıs için vize randevusu alınması, akabinde ise randevu günü ve saatinde evrakları vize merkezine teslim etmesi gerekiyor. Peki randevuyu nereden, nasıl almam lazım? Ekranda gösterilen numaralardan vize merkezini arayarak randevu alabilirsiniz veya e-posta adresinden randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Vize ne kadar sürede çıkar? Konsoloslukların yoğunluğuna ve tatil günlerine göre vize süresi uzama durumları meydana gelebilir. Dolayısıyla bir bir buçuk ay içerisinde vize hakkınızda bir sonuç almış olursunuz. Geçelim diğer sorumuza, sıradaki sorumuza.
Vize ücretleri ne kadardır? Vize ücretleri sizler için açıklamalara bıraktık. İsterseniz ekran resmini de çekebilirsiniz. Anlamadığınız bir konu olursa istediğiniz zaman sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Farklı bir ülkede bulunan Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye nasıl gelebilirler? Farklı bir ülkede bulunan Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye tabii ki de vize alarak gelebilirler. Vizeyi nereden alabilirler? Bulunduğu ülkenin Türk konsolosluklarından veya büyükelçiliklerinden vize başvurusunda bulunabilir. Kimler vize başvurusunda bulunabilir? Yaşadığı ülkenin yasal olarak oturma iznini veya çalışma iznini alan Türkmenistan vatandaşları vize başvurusunda bulunabilir. Tekrar ediyorum. Farklı bir ülkede bulunan Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye vize alabilmesi için bulunduğu ülkenin oturma iznini veya çalışma iznini alması lazım. Son olarak Türkmenistan vatandaşları hangi ülkelere vizesiz gidebilir diye merak ediyorsanız ekranın şu kısmına yerleştirdiğim karttan videomuzu izleyebilirsiniz. Umarım bu videoda sizlerle paylaşmış olduğum bilgiler açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Varsa soruların sorularını sor, senin danışmanın sorularını cevaplasın. Birkaç gün sonra görüşmek dileğimle. Şimdilik hoşçakalın.